Halkın iradesine karşı böyle bir cürette bulunamayacak. O gece Ankara'da bulunan bütün milletvekili arkadaşlarımız darbe haberini, darbe girişimi haberini alır almaz bütün siyasi partilere mensup Ankara'daki bütün milletvekilleri koşa koşa Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gittik. Burada Sayın Hacı Bayram Türkoğlu zaten ailesiyle birlikte orada yaralandı, hepiniz biliyorsunuz. Orhan Karasayar, Hatay'dan söylüyorum, Ankara'da olanlar. Sayın Orhan Karasayar, Sayın Mehmet Öntürk ve ben hep birlikte sabaha kadar oradaydık. Silahımız mı vardı? Hayır. Hiçbir şeyimiz yoktu. Sadece yüreğimiz vardı ve demokrasinin mabedi, milli iradenin mabedi o parlamento binasını korumak için oradaydık. Geçen hafta, bütün hafta boyunca ben İngiltere'deydim. Meclisimiz çeşitli ülkelere heyetler görevlendirdi. Bana da İngiltere düştü. İngiltere'de ve diğer ülkelere giden heyetlerdeki arkadaşlarımız gibi bu süreci orada sivil toplum kuruluşlarına, parlamento temsilcilerine, büyük düşünce kuruluşlarına, dünya çapındaki think tank kuruluşlarına burada olan bitenleri anlatmak için çaba harcadık. Ama nedense Türkiye'de bu olanlara karşı bütün dünyada olduğu gibi Avrupa'da da bir soğukluk var. Ve onlara ben şunu söyledim. En son Türkiye'deki en ufak bir demokrasi ihlalinde, bir insan hakları ihlalinde haklı olarak ayağa kalkan Avrupa, Türkiye'de demokrasinin toptan canına kastedilirken şimdi nerede? Niye sesi çıkmıyor? Konuşun dedik. Değerli hemşerilerim, bu acı olayın bize verdiği çok önemli dersler var. Bu acı olaydan Türkiye'yi belki uzun yıllar etkileyecek bu travmadan iktidarıyla, muhalefetiyle çok önemli dersler çıkardık, çıkardığımızı düşünüyorum. Önemli kazanımlarımız da oldu.